Ben ağzımı bozarsam banman dinlemem bir girerim.
yo niye kelepçeli kızlar racon kesiyor? Ya gir gir baba gir.
Ondan sonra
Neye giriyorsun ya? Gir baba.
Korkma abi, ben yanındayım Ahmet abi.
Sapıksın kardeşim.
Yanındayım ben.
ya ne korkusu, korkmaktan dolayı değil, ban yiyeceğiz, ondan çekiniyorum ya.
Devam et.
La Yakup. Baba benim ağzımı açtırma ya. Saçını da boyamışsın gelmişsin.
Ya baba ağzını açsan ne olacak? Gel karşıma çık karşıma.
Sen niye sa- sen niye saçını boyadın Yakup?
Karşıma. Karşıma yapma.
He la Türkiye gelsene.
He, gel Türkiye'ye kaçma.
Gel.
Tutturmuş
Gel burada söyle
Oğlum bir dakika dur ya.
bandik bandik.
gel. Gel burada benim yanımda bana bunları söyle gel.
Gel Türkiye'ye paket yapayım seni gel.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bir dakika. Boyun kaç? Muhammed boyun kaç?
Lazım mı?
Söyle bana boyunu harbi ciddiyim.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın, lazım mı? Boy mu lazım?
Normal boyunu bana söylesene.
Ne yapacaksın? Boyumu ne yapacaksın?
Lan söyle, boy endeksi yapacağım söyle.
Boy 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 boy. Boy endeksi ne yapacaksın? Ölçeceksin mi? Acaba ne kadar? Tövbe estağfurullah ya oğlum.
Oğlum senin boyun bir yetmiş üç değil mi?
Evet bir yetmiş üç. Yeterli mi? Yeterli mi? He?
Bana mı meydan okuyor?
Biraz da saçları dikerim.
Senin boyun kaç senin? Biliyorum.
on santim de saçları dikerim horto tarzı. Yeter mi?
Hele şu Yakup. Sen kimsin Yakup? Kaç kilosun?
Asabım bozuyor ya.
Babacığım ben senin gibi obezite olamam.